Arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar birçoğunuz belki biliyor, birçoğunuz da bilmiyor. Ben e, çalışıyorum, uygun zamanım falan olmuyor. Ara sıra video çekebiliyorum ama <clears throat> e, bakıyorum bazı arkadaşlar falan abonelikten çıkıyor. Arkadaşlar çıkmayın. Ben e, videolara devam edeceğim, bırakmayacağım. E, e, videoya başlamadan önce bunu duyurmak istedim. Şimdi videoya geçebiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kule savaşları oynayacağız. Aha adam gitti. <clears throat> E, daha bir kişi ölmeden oyunu başlatalım hemen. Yanımda Can, Furkan ve şey var, Deniz var. Hoş geldiniz beyler. Beyler ben go demeden başlamayın. E, sadece kılıca enç basacağız. Oo şimdi sıçtınız beyler. Savurma bir çıktı. Diyeceğim lan. Ben ne yapayım, bekleyeyim mi şimdi burada? Kılıçtan başka bir şeye enç basan diskalifiye olur. Hadi lan. Go beyler, tamam hadi bye. Şuna bak şuna. <laughs> Evet. Niye kullanılmasın ki? İşliyor. Allah. Allah. Sen ne yapıyorsun oğlum, oradan bana ok sallıyor. Adama bak. Çıkıyor lan. Lan sen niye beni okluyorsun oradan? Aha vurdum lan. Ben. Allah vurdu lan beni. Lan çıkıyor adam. Lan hepiniz niye beni okluyorsunuz? <laughs> Hadi öldürün birbirinizi, öldürün. Agalar her yerde öldürün. Ley ley canım ey canım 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 ey. Allah belanı versin lan. Ne zaman çıktın ki sen bak. Ne zaman çıktın ki basasın?
<laughs> Adam direkt lava gitti lan. S G G. Allah belanı versin. Sen ne yapıyorsun lan? Ya oğlum elim ara o ayağım birbirine dolaşıyor orada durduğumda. Allah, o ne yapıyor lan orada? Oho, arka arkaladı. Ah, Allah! Tamam lan, bu kadar nubluk yeter. Ezeceğim lan. Oha lan, çıkıyor adam. Oha, oo, eyvallah. Eyvallah aga, eyvallah. Hey Allah. Cici cici cici. Oh yeah. Tamam beyler, bir bir lan vurmayın, bir oyunu başlatalım lan. Şimdi aynı e, yine ben go demeden başlamayın lan. Aa, agalar her yerde. Oo, yine savurma bir çıktı. O yeme. Beyler hadi go. Go go go. Başlayın lan, ben çıkacağım bak şimdi. Oha. Beyler bak bakın çıkacağım, sizi beklemeyeceğim, hadi başlayın. Ya senin, durun lan, durun bir dakika durun. Durun durun dur. Evet arkadaşlar, geri döndük. Deniz'in biraz işi çıkmıştı. O yüzden <clears throat> e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Allah. Lan adama bak. Benim base'e geliyor. Gel lan. Gel lan. Gel gel. Allah. Oha. Oha. Lan elim terledi. Dur bir dakika.
Savurma birim var lan sende. Adam çıkıyor bak, sen burada benimle oynuyorsun. Aha çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bak hepsi Can senin mallığın yüzünden. Sen gelip orada bana dalıyorsun, adam çıktı. Allah! Kendim de düştüm. Nah çıkarsın. Nah, nah çıkarsın. Oha lan. Bir kalp. Fırsattan istifade ben de çıkayım şuradan bir. Allah belanı vermesin. Allah! Götümden vurdu lan sen. Oha lan! Sen benim base'de miydin? Siktir lan! Allah tam götümden vurdu. Aha! Düşerken vurdum. Düşerken vurdum lan. Çıkamadı lan. <laughs> Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro oğlum burada. O prosu var burada. Neyin kafası? Bir kere, ikinci kez de öldürüyordun. Baba Pro. Bir el daha atalım, videoyu kapatalım. Bitirelim. Tamam beyler, bak ilk önce e, gelişelim. Kılıca falan hiç basalım, sonra çıkın. Lan ne yapıyorsun? Adam başlamış direkt. Siktir, siktir, siktir lan. Siktir lan. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Oh yeah man. Allah düştüm. Bas, biz de bastık zaten. <laughs> Anam. Düş lan. Düş lan. Düş lan. Düş lan. Benimki altı vuruyor. Çekilin. Allah! Sarsılmana tükürem seni. <laughs> O da senin arkandan düştü. Çıkarım lan ben. Çıkarım lan ben. Baba Pro lan. Baba Pro lan. Allah belanı vermeye. Allah. Ananı. Ananı bir daha. Oha. Düştüm. Düştüm, adam çıkıyor. Furkan çıkıyor.
Ok prosu var oğlum, sen burada neyin kafasını yaşıyorsun lan? Lan dur, adam çıkacak şimdi. Aa vurdum, düşer. Kaçarken vurdum. Oho, havada vurdum. Baba pro lan. Allah. Biri yandan vuruyor, biri önden vuruyor. Ne oluyor lan? Allah lan bir gidin. Lan benim base'e gelme. Bak sana dedim, benim base'e gelme. Bak şimdi çıkacak adam. Allahu Ekber. Allah. Üç kalbim vardı. Bak şimdi çıkacak adam, sen gelip burada bana sataşıyorsun. Lan. <gasps> Abi ya harbi noobluk yapıyorsun yani. Beyler neredeyse iki üç haftadır video çekemiyorum. İn lan! İndi Allah, indi indi indi. Oh yeah man. Allah ya, elim terledi lan, bir dur. Lan ikiniz de bana çullanıyorsunuz ama. Aha ciddi. Aga pro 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 baba pro baba pro baba baba. Git lan. Baba pro pro. Allah düştüm lan. Gördük gördük. üç üç kez ben kazandım. Bir kez Furkan kazandı. Hiç kazanmışlığın var mı senin? Oluyor. İn lan aşağıya sen de. Lan bir git. Lan. Ok, ok manyağı yaptım lan adamı. <laughs> Birbirimizin base'ine gidiyorsunuz lan. Allah! <laughs> Allah. Biri benim. Allah, o da düştü. İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. Aa, indi aşağıya. <laughs> Oha lan. Kendim düştüm, sen düşürmedin. Ha, gördük, gördük, gör, gördük, gördük, gördük. Parkuru bile yapıp çıkamıyorsun yukarı. O yüzden, o yüzden ama ben doğru düzgün yürüyemiyorum ama parkurumu adam gibi yapıyorum. Siz kapışın abi öyle. Aha, Nilyax girdi Deniz. Lan. Nilyax'a geldi. Nilyax'a geldi. Deniz, Deniz gruba gel. <laughs> Ya. Ya o, o boşluklar kim koydu oraya? Sen çıkmak mı istiyorsun Deniz? Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Allah çıktı lan! <laughs> Adama bak lan, nereden çık çıkamadı. Ha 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 ha. Allah. Ha, Allah ya. Oğlum ben niye düşüyorum orada hiç? Hani kim çıkıyor? Allah düştü. <laughs> Ara dedin aradım, ne yapayım? Düş lan. Düş lan. <laughs> Katniss yedi lan adam. Katniss. Canım az, canım az. Siktir. Aa, oh. <laughs> Lan vurma. Allah belanı vermeye senin Furkan.
Lan. Siktir lan. <laughs> Oha, üçü de beni okluyor lan. Ya oğlum adamlık mı bu? Üçünüz de beni okluyorsunuz ya. Abim abim ben ne günler gördüm. Aa. <laughs> Bana diyorsun da kendin doğru düzgün yolda yürüyor. Allah ben de yürüyemedim. Allah oha lan Nilyax Nilyax'tan kaçmak için lavda yüzmeye çalıştı. Deniz denizden kaçmak için lavda yüzmeye çalışmış. Gene aynı şey oldu lan. Vurun lan! Vurun gavura. Oğlum ben sinirlendim. Ya bu sarsılmalar adamı çok fena yapıyor. Rekte gel. Oha kesinlik bir mi var lan sende? Oo yey. Yarım kalple kestim, o da beni kesti. Oha lan iki saattir bir eli bitiremedik. Ya bu savru sarsın. Agala öyle siz kapışın kapışın, ben burada kendi halimde oyunu bitiririm. Ana ananı. <laughs> Orada canı gördüm, korktum. Düştüm aşağı. İn lan. Aa, Allah. Oğlum harbi malım lan. Harbi malım. Adam çıkıyor, siz orada görünmüyorsun, görünmüyorsun kavgası yapıyorsun. Lan çıktı. Oha. Oo çıkamadı. O ye. Adam çok hızlı, ne yapayım? Parkuru iyi. Ya sen iki üç kez kendini iki üç kez sen kendi kendini kestin. Onun için <clears throat> o kadar şeyin oldu. Nilya. Vurdum tam götünden. Oha.
İzin verseniz ben de çıkacağım da üçünüz de beni okluyorsunuz. Oha! Çıkıyor lan! Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Ne çıktı lan bu oyunda? Lan oyuna biriniz giriyorsunuz, biriniz çıkıyorsunuz. Gel lan. Oha lan, kesinlik bir mi var sende? İn lan. Bak adam gibi ben çıkıyorum. Siz beni niye düşürmeye çalışıyorsunuz? Allah belamı versin. En hızlı Deniz'le ben. Lan sen niye benim base'e geldin? Lan bir git. Allah belanızı versin. Anam. Ben adam kesmeye çalışmıyorum. Ben şekli görünce korkup ölme. İn lan aşağıya. Anam. Aa. Düşerken. Ben jitter click falan yapmıyorum. Oha. Oha. Oo. Son anda. Oha. Çıktı lan. Çıktı lan. Lan beni niye vuruyorsun, adam çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.